Son yıllarda M R'ın klinik kullanıma girmesiyle beraber artık tanı koymak hem kolay hem de yüzde yüze doğruluk oranıyla mümkün olmaktadır. Belimizde omurga kemikleri, diskler ve yumuşak doku dediğimiz kaslar bulunmaktadır. Bunlardan herhangi birisinden kaynaklanan bir sorundan dolayı bel ağrısı olabilmektedir. Klinik olarak en çok karşımıza çıkan mekanik bel ağrısı dediğimiz kas ağrıları ve bel fıtığı olarak ilk sıralarda yer almaktadır. Bunları belde eğrilik, kireçleme, tümörler ve travmalarda takip etmektedir. Hastalar en çok bel, kalça ve bacak ağrısıyla bize müracaat etmektedirler. Bunları bacaklarda karıncalanma, uyuşukluk, hissizlik, güç kaybı, idrar ve büyük çişini kaçırma, cinsel isteksizlikler gibi diğer şikayetlerde takip etmektedir. Öncelikle bize müracaat eden hastalarda iyi bir hikaye ve e, fizik muayene çok önemlidir. Buradan aldığımız sonuçlara göre bunları röntgen, tomografi ve M R ile destekleyerek ayrıntılı tanı konulabilmektedir. Son yıllarda M R'ın klinik kullanıma girmesiyle beraber artık tanı koymak hem kolay hem de yüzde yüze doğruluk oranıyla mümkün olmaktadır. Hastaların yüzde doksanı mekanik bel ağrısından kaynaklandığı için ilaç tedavisi ve istirahatle tedavi olabilmektedirler. Eğer bunların yeterli olmadığı durumlarda fizik tedaviden de destek alınabilmektedir. Son zamanlarda özellikle alternatif tedavilerden faset enjeksiyonu ve epidural steroid enjeksiyonu dediğimiz yapılan uygulamalarda hastalarda oldukça yüz güldürücü sonuç alınmaktadır. Hastaların yüzde birlik bir kısmında ise cerrahi tedavi gerekmektedir. Son yıllarda kullanmış olduğumuz mikro cerrahi yöntemiyle hastalar bir gün gibi kısa sürede sağlıklarına kavuşabilmekte ve başarı oranımız da oldukça yüksek olarak karşımıza çıkmaktadır.